Kalan son oyuncu.
Ya aynı taraftan girmeyeyim dedim ya.
Al C'den doğru geliyorlar.
seksen vurdum adama.
Duvarın var ya arkasındalar.
İndirip oynamam lazım.
Geldi.
Spike yerinde.
Sağ.
Biri kırk, arkan kırk can. Arkan geldi.
Hayır.
Ee, ne yaptın lan?
Sakin olun.
Bir düşman kaldı.
Al siktir.
Oha.
Iiii.
Helal lan.
O nasıl oldu be?
Adam
Vay balık vay.
adamlara öyle bir fake attı ki üstten çıkacak sandılar lan.
Bu yarının son turu.
Sakin olur musunuz lütfen?
Harcayın, sonra hepsi uçacak.
Easy.
Kanka öyle bir şey planlasam burada ne işin vardı derler zaten.
Dolduruyorum.
Oğlum her şey plan ne oğlum, plan.
Dehşet bir şey oynadın lan.